Herkese merhaba. Bugün sizinle izlemeyi çok sevdiğim bir video çekeceğim. İnşallah siz de beni izlerken böyle güzel güzel izlersiniz. Heyecanlanırsınız. Bir alışveriş <laughs> videosu. Bu videoyu çektiğime inanamıyorum. Çünkü böyle e, Instagram'da falan böyle arkadaşlarımla kendi kendime çekip hep paylaştığım bir video. Ve bunu burada böyle herkese atacak olmak biraz tuhaf. Herkese dediğim e, üç kişi falan. <laughs> YouTube'da çok az kişiyiz. Ama yani biraz böyle tadını çıkarmaya çalışıyorum. Yani öylesine videolar çekiyorum zaten. Öyle yani açıkçası hani ne kadar takipçim olmuş, kim abone olmuş falan onlara pek dikkat etmiyorum. Evet. Amazon'da aşırı bir indirim var. Belki görmüşsünüzdür. Böyle e, etiket fiyatları seksen doksan liralık kitaplar otuz liraya falan düşmüş. Anlamadım. Bahar indirimi diye geçiyor. Ben de bir on on iki tane falan kitap aldım. Aslında daha gelecek kargom var. Bir üç kitap daha gelecek. Yani onları da söyleyeyim. Artık dayanamadım. Açtım, biraz sabırsızım. Ee, Sinekli Bakkal'ı aldım bir de bunlardan bağımsız olarak. O çok indirime girmişti. Ee, onun dışında Milan Kundera'nın Kimlik diye bir romanı var. Onu aldım. Öyle bir şey daha vardı. Şu an hatırlamıyorum. Hı, Deniz Gezgin Ahraz'ı aldım bir de. Onlar daha gelmedi. Dediğim gibi onlar da bugün teslim edilecekti ama bunlardan ayrı bir siparişti. Dayanamadım. Bir ayrı bir sipariş daha verdim. Ee, ilk kitabımız Thomas Mann'ın Buddenbrook'lar kitabı. Böyle mi okunuyor bilmiyorum. Bu kitabı çok duymuştum övüldüğünü. Aşırı kalın ama böyle su gibi aktığını söylemişlerdi. Etiket fiyatı da altmış iki lira. Gözükmez oradan tabii. altmış iki lira ama ben bunu yirmi yedi lira gibi bir fiyata aldım ve böyle ben aldıktan sonra tekrar baktım aldıklarıma kırk yedi liraya falan çıkmıştı. Yani yanlış mı o an yazıldı bilmiyorum ama ben bu kitabı yani kaç sayfa? sekiz yüz otuz sayfalık bir kitabı yirmi yedi liraya aldım. Çok mutluyum o yüzden. Ee, genelde indirimler bu arada Can Yayınları, Yapı Kredi Yayınları ve İş Bankası yayınlarında vardı. Diğer yayın evlerinde normaldi yani öyle bir indirim yoktu kayda değer. Ee, Milan Kundera'nın Roman Sanatı kitabını aldım. Buna sanırım, e, bu yani sanırım değil öyle kurgu dışı bir kitap. E, roman romanı anlatıyor adından da anlaşılacağı üzere. Farklı farklı yazarlardan bahsediyor sanırım. Onların kitaplarının bir incelemesi falan gibi. E, evet arkasına yazıyor Musil, Kafka, Cervantes falan gibi yazarları ele almış.
Bunun için de heyecanlıyım. Ya edebiyat okumalarına başlamak istiyorum ama böyle bir türlü gözüm kesmiyor yani. Hani sanki e, o edebiyat kitabında bahsedilen kitapları okumadan ya öyle bir inceleme okumak hani haddime değilmiş gibi geliyor. Oradaki bütün kitapları okumam gerekiyormuş gibi geliyor. E, diğer kitabımız Mişima'nın Aşka Susamış kitabı. Ya Mişima'nın son anda sepetimde bir e, kitabı tükendi. Bir Maskenin İtirafları diye. Onu çok üzüldüm. Şimdi onu kovalıyorum tekrar gelir diye. E, Ayraç da çıktı içinden. Mişima'nın e, Denizini Yitiren Denizci'yi okumuştum sanırım. Ya da e, böyle mavili yeşilli bir kitabıydı ya. Aa, adını unuttum. Neyse, o kitabını okumuştum. Bakıyorum yazıyor mu diye adı bir yerlerde kitaplarının. Hmm. Yok, özür dilerim. Dalgaların Sesini okumuştum. Yani pek fazla beğenmedim ama yani bir kitabıyla da yazarı böyle yargılamak istemedim. Bir diğer kitaplarına göz atmak istedim. Bunun kapağı falan, yani bütün kitaplarının kapağı o kadar güzel ki yani. Okumasan da al böyle çerçevelettir tablo diye as eve yani. Ee, bir Maskenin İtiraflarının kapağı da çok güzeldi ama işte dediğim gibi ona yetişemedim. O bir kaldı. Diğer kitabımız böyle incecik bir kitap. Rüya. Bunun da kapağını çok beğendim. <laughs> Evet arkadaşlar, kitapları kapaklarına göre okuyoruz. Kesinlikle içeriğe bakmıyoruz. Kapağı güzelse o kitap güzeldir. Ee, bu da belli ki çok güzel bir kitap. Kapağına bakılırsa. Yani incecik, Can Yayınları'nın kısa klasikleri diye geçiyor, biliyorsunuzdur. Böyle yani bir, bir saat otur oku kitabı. Merak ediyorum bunu da. İşte diğer kitabım Usta ile Margarita. Bunu Melda arkadaşım çok övdü. Zevkine güvendiğim bir arkadaşım. Yani aşırı komik olduğunu ve böyle hayatının çok kötü bir döneminde okuyup aşırı güldüğünü, yani sırf bu kitabı okuduğu için o dönemin çok güzel olduğunu falan söyledi. Yani kötü geçmesine rağmen anlatabildim mi bilmiyorum. Ee, yani çok merak ediyorum. Bu da yine cüsseli bir kitap ama yani bir oturuşta akıp gidiyormuş yani. Ve dikkatimi çeken bir şey oldu. Amazon'da genelde kitaplar çok hasarlı gelir. Yani geçen şurası bir kitap daha, bunun da bir tık öyle. Can Yayınları'nda öyle bir şey oluyor galiba. Ee, şu kapağı şöyle arkaya, yani şu, şu kısma, sırt kısmına taşmıştı. Ve böyle indirim dönemlerinde daha da çok hasarlı geliyor. Böyle hızlı paketliyorlar mı, fazla sipariş var diye hemen atıyorlar mı artık bilmiyorum. Bu sefer yani diyeceğim o ki çok hasarlı gelmedi. Çok şaşkınım yani. Kitaplar çok güzel geldi. Şimdi nazar değdirmeyeyim. Ee, diğer kitabım hey, çok kalın. Anna Karenina. Aşırı kalın ve aşırı hasarsız. Jilet gibi.
Ay çok hoşuma gitti. bin sayfa falan. Bunun da yorumlarını ee, yani tabii Tolstoy'u yani artık yorumlardan okuyup almak bize düşmedi ama yani bir bakayım dedim. Seviyor mu insanlar Anna Karenina'yı falan diye. Yani yorumlar çok iyiydi. Aşırı hızlı geçtiğini falan söyler yani. Bilmiyorum, çok heyecanlandım ya bu kitap içinde. Böyle hani bin sayfa ama iki günde okudum falan filan yazanlar var işte. Müthiş bir böyle döneminde sosyolojik bir şeyini de yapıyormuş. Ee, değerlendirmesini. Ay arkadaşlar. Ayfer Tunç Osman. Ee, böyle favori kitaplarım mı? Zaten çok fazla video çekmedim. Ee, böyle sevdiğim beş kitap videosunda size Yeşil Peri Gecesi'ni anlatmıştım. Bu da onun e, devamı niteliğinde üçüncü kitabı. Ben onun seri olduğunu bilmiyordum. İlk kitabı da Kapak Kızı'ydı. Kapak Kızı'nı da okumadım. Ben ortadan başlamışım. Ee, orada Osman karakteri vardı. Şebnem ve Osman karakteri. Kapak Kızı'nda Şebnem'i anlatıyormuş. Osman'da da Osman karakterini anlatıyormuş. Osman'ın ağzından mı anlatıyor artık? Osman'ın hayatına daha mı böyle iyice irdeliyor kitap? Onu bilmiyorum ama Ayfer Tunç yani çok seviyorum. Size o kitabı da çok övmüştüm. Bunun da etiket fiyatı altmış beş lira. Ben bunu yirmi ikiye aldım Amazon'dan. Gerçekten çok garip. Garip bir indirim var. Aa, diğer bir kitabımız. Her kitaba bu aynı tepkiyi vermem peki. Germinal. Emine Zola'yı hiç okumadım. Ama bu Germinal'i de ee, Başak Tanrıverdi'de gördüm. Soyadını umarım doğru hatırlıyorumdur. Çok sevdiğim bir kanal o da burada. Ee, önerilerine falan çok güvenirim. Çok alırım yani. Ee, o galiba şu an bu ara bunu okudu ve çok beğendiğini söylüyordu storylerinde. Yani çok merak ettim. Yazarla tanışma kitabım olacak. İnşallah ben de beğenirim. Bu da yine böyle e, ince yürümek kitabı. Yani böyle biraz sanırım şunu biraz aşağı alayım. Yani insanı böyle harekete geçirmek için e, yürümenin işte faydalarından, yürüdüğümüzde işte zihnimizin daha iyi çalıştığından falan filan bahseden bir kitap. E, yürümenin felsefesi de sanırım bunlardan bahsediyor. Bunları okumak istiyordum. Hani ya bunu ya onu ya da daha sonra onu da okurum belki, bilmiyorum. E, o yüzden aldığım bir kitap oldu. Bir de ben böyle hareket etmekten çok nefret eden bir insanım. Hani belki okuduğumda böyle bir tık beni hareket etmeye teşvik eder diye aldım.
Diğer kitabım e, bir öykü kitabı. Yazarın bir ilk kitabı. Yankı. E, bunu da Tuğçe Kozak çok övdü. Yani bunu aldığı zaman da videosunda bunu anlatmıştı, övmüştü çok böyle hatırlıyorum. Bir de e, yeni son iki üç videosundan birinde böyle sevdiği kitaplardan bahsederken bundan bahsetti. E, bunu da çok merakla okuyacağım. Yazarın ilk kitabıymış ve yani çok iyi bir ilk kitap olduğunu söylemişti o. E, bunu da merak ediyorum. Dediğim gibi üç tane daha kitap aldım sonradan. Deniz Gezgin Ahraz. Onu da Klasik Okur'dan çok duymuştum övgüyle. Ee, bir diğeri Sinekli Bakkal. Diğeri de yine unuttum. Ama halbuki videonun başında söylemiştim. Ha, Milan Kundera'nın Kimlik kitabı. Bu üçü de gelsin. Bakalım, yerleştirelim. Size bir kitaplık videosu çekmek çok isterdim ama yani tek kitaplığım bu değil. Hepsi parça parça yerlerde. Bu benim odamda, diğeri salonda. Kitaplarımın yarısı kolilerde. Yani böyle bir düzenim yok maalesef. Yani belki inşallah bir gün onu da çekerim size. Bu video bu kadardı. Ee, siz de eğer alışveriş yaptıysanız beni burada takip eden on kişi. <laughs> Eğer alışveriş yaptıysanız, bir şeyler aldıysanız ya da bu ay aldıklarınız Amazon'dan olur, başka yerde olur, hiç fark etmez. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumları okurum. Ben de artık böyle yorum okumak istiyorum. üç, beş, on tane. Ee, videomu izlediyseniz buraya kadar çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.